I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir lokasyonda e, video çekmek istedim. Bugün Hayata Karışan Kadınlar Platformu ile idema İşbirliği ile düzenlenen bir e, etkinlikteyiz. E, Bootcamp'teyiz. Bootcamp dolayısıyla bizleri de bir otele getirdiler ve sizler, e, sizlere oteli gezdirmek istiyorum şimdi. Ne kadar iğrenç tuttuğuma bakar mısınız telefonu? Heh, şimdi daha güzel ve yaka kartlarımız da bu şekilde göstereyim hemen. Birazcık size otelimizi gösterelim. Otelimizin içindeki odaları gösterelim. Daha doğru. Böyle geniş, ferah odaları var. T V izlemeye vaktimiz olursa izleyebiliriz. Ama doğayla iç içe bir ortam ve harika bir manzara bizleri bekliyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Harika arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok da rahatsız etmek istemiyorum tabii ki. Büyük ihtimalle bir tek ben konuşuyorumdur.
Solucanlar, yani hani dışarıdan olmadık şeyler getirdiği için onlarla barışmak durumunda kaldım. Evcil örümceği oldu. Şey, ısırıp yakalayıp örümceği besliyordu.
Evcil örümcek ağları dinliyorsunuz şu anda.
Kertenkele elinde sen vurdun kopar. Evin içine dal.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Her yeri gezdireceğim size. Hiç merak etmeyin, bu tatili birlikte Yapacağız. Üç kişilik tatil değil bu. Dev kişilik tatil. Şu böcekler çok canımı acıtıyor. Yani canımı acıtmıyor da korkutuyor beni ama zararsız hayvanlar olduklarını söylüyorlar. Bakacağız artık. Ne kadar zararsız, ne kadar zararlı göreceğiz. Güzel bir alan. Burada da fotoğraf çekilmek için her şey güzel bir alan. Evet, toplantı odasına doğru gidiyoruz. Bugün birinci günümüz ve ilk toplantımızı birazdan gerçekleştireceğiz. Harika bir salon. Hemen dedim ki bir kendimin de olduğum bir video çekeyim. Şöyle odama geçtim şimdi. Ee, sabahtan beri tabii ki aktif bir şekilde oradan oraya koşuşturuyoruz. Bugün ilk günümüz e, idema ve Brothers ekibiyle ortaklaşa kurulan e, Hayata Karışan Kadınlar Platformu adlı proje için e, bootcamp yapılıyor ve bootcamp için Sakarya'ya geldik. Burada işte bir oteldeyiz. Otelin ismini de yazarım aşağıya. Ee, şu an aklıma gelmiyor. Elit ama <laughs> devamı gelmiyor. Çok güzel bir yerdeyiz. Işık tersi aldım ışığı. Benim kamera bilgisi. <laughs> Ee, çok güzel bir yerdeyiz. Huzur dolu gerçekten ve benim de ekip arkadaşımla birlikte olacaktık. İki kişilik odalar aslında ama kendisi son dakika gelemeyeceğini e, netleştirdi ve o yüzden tek kalacağım sanırım bugün burada. Olsun, güzel, geniş, bayağı geniş bir oda. <laughs> Ve yaptığım e, ilk şey odama çekilir çekilmez Aşk-ı Memnu izlemek. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dinlenmem lazım çünkü yenilenmem lazım. Öyle yani sabahtan beri bir koşuşturma içerisindeyim.
Ne yapıyoruz? Neden ne yapıyoruz? Neden buraya geldik diye bir kısaca özet geçeyim istedim. Çok güzel, harika bir doğa manzarası var. Gerçekten bayıldım. Yani dostunuzla, arkadaşınızla, annenizle, babanızla, ailenizle yani çıkın çıkın gelin.
Yani
Gerçekten müthiş bir şey ya. Huzur dolu. Yani çok çok beğendim burayı. Hani diğer tatil beldelerine nazaran daha sakin, daha sessiz, daha böyle doğayla iç içe ama insanları çok sık karşılaşmadı ve böyle kendi kendine kalabileceğin nadir yerlerden biri diye bakıyorum şu an buraya tamamen. Şimdi tek kaldığım için e, bir başta tabii ki şey oldum. Yani sürekli insanlarla etkileşim ve iletişim halinde olduğum için yadırgadım tabii. Yadırgamadım demem <laughs> yalan olur. Ama güzel. Tek yaşamak da güzel. Bugün tek yaşayacağız. Bakalım nasıl geçecek. <laughs> Bugün de tek yaşayacağız ama akşam diğer arkadaşım, diğer ekip arkadaşım, bizim grubun üç tane üyesi var. Biri ben, biri Güneş, Gülden de diyoruz. Diğeri de Sinem arkadaşımız. Sinem arkadaşım bugün gelemiyor maalesef. Ama bize uzaktan, yeni medyacı olarak uzaktan bize bağlanacak. O da o şekilde destek verecek. Güneş yolda. Ee, canım benim koştur koştur finalleri bir kenara bırakıp finallerden çıkıp koştur koştur buraya gelmeye çalışıyor. Ee, işte onunla birlikte takılırız diye ümit ediyorum. Ee, bu projenin devamının geleceğini düşünüyorum. Düşünüyoruz daha doğrusu biz katılımcılar olarak. Çünkü biz geldik, katıldık, beğendik ve biz de ilk defa onlar da böyle bir proje yürütüyorlar. Ee, herkes çok memnun. Gerçekten görüştüğüm, karşılaştığım projede olan herkes çok memnun. Ve biz sadece eğitim beklentisiyle girmiştik buraya ama çok güzel konaklıyorlar, ağırlıyorlar. Farklı farklı içerikler sunuyorlar bize. Ee, Brothers ekibine ve bu projelerde emeği geçen e, tüm e, emekçilere <laughs> selamlar, sevgiler buradan da. Ben çok memnunum, diğerleri de memnun. Önümüzdeki sene yine aynı şey olursa başvuru yapmanızı mutlaka öneriyorum. Bu arada bugün sunumda öğrendim, yaklaşık yedi bin, Türkiye genelinde yedi bine yakın bir başvuru almış. İnanılmaz bir sayı. Belki daha fazladır, işte onu da bilemiyorum. Ama yedi binden işte ilk yüz yüz elli kişiden biriyim. Bayağı mutluyum hatta. O konuda <laughs> çok şanslı hissettim yine kendimi. Böyle arkadaşlar, fırsatları kaçırmayın. Gerçekten bunu ben bu arada Ufuk Tarhan sayesinde bu etkinliği gördüm. Bu etkinliği keşfettim. Onun sayesinde keşfettim. Ona da buradan çok teşekkürler. Gerçekten güzel ya. Her şey yolunda gidiyor ve araştırmacı, sorgulamacı olmak benim çok hoşuma gidiyor. Ve bu otelin e, yanlış hatırlamıyorsam bir özelliği daha var.
Ee, ya bir saniye <laughs> böyle geleyim de ışık terste kalmasın. Ya tuzlu su ya sıcak su. Öyle bir termalde burası ilk otel. Onu da öğrendiğim zaman sizlere aktaracağım, merak etmeyin. Çok güzel, geniş, büyük bir oda benim oldu. Çok şanslıyım bu konuda. <laughs> İlerleyen zamanlarda dediğim gibi diğer etkinlikleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Elimi gözüme soktum. <laughs> Çaktırmayın. Saat yaklaşık kaç yapıyor? Yedi. Bakalım neler oluyor. Evet, şimdi otelin birazcık daha görülmeyen yerlerini görmeye gidiyorum. Ee, birazcık, yani birazcık değil aslında, iki saat falandır dinleniyorum. <sighs> Bilmiyorum ya, başım ağrıdı. Dinlenmem lazım da benim neden başım ağrıdı hiçbir bilgim yok ama güzel dedim, bir yürüyüş yapayım, birazcık doğayla iç içe olayım ve böylelikle enerjimi geri alayım istedim. Şimdi size birazcık etrafı gezdireceğim. Evet, bu taraftan bakalım nereleri keşfedebiliriz. Burayı geçmek yasak mı değil mi? I don't know but try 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 denedik. Çok tatlı. Bakalım nereye geldik arkadaşlar. Wow. Wow. Arkadaşlar nereye geldik lan? Anam çok güzel.
Aa, buraya yanlışlıkla geldim şu an. Ama çok güzel. Harika bir ortam var. Neyse biraz gezelim yani, gezmenin zararı olmayacaktır diye düşünüyorum. Şuraya bakar mısınız? Müthiş bir şey. Ay müthiş bir şey. Aşık oldum. Bu da diğer manzara. İlerlemeyeceğim zaten, oralarda aynı o şekilde. Ama harika. Sen gerçek misin ya? Sen gerçek misin? Utanıp içine kapandı arkadaşlar. Pisi pisi. <laughs> Hadi lan çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Hello. Küçük arkadaşına merhaba de. Bir anda üstüme geliyormuş. Ödüm kopar var ya. Acaba demin üstüne basarak mı geçtim? O kadar görmedim ki. Neyse hadi kendine iyi bak bebeğim. Görüşürüz. Nasıl içine kapandı. Enayi. <laughs> Şuradan da düşmeden geçtim mi? Hop, harikayız. Şuraların güzelliğine bakın ya. Müthiş arkadaşlar. Benim hayatla mesaim yeni başlamadı. Geri başladı. Ondan sonra <laughs> felsefeyi bir kenara bırakıp geri dönüyoruz. Run Tarık run. Evet, aks akşam seansına geçtik. Konuşamıyorum da. Çok tatlılar. Ve tüm hızıyla devam ediyor. <laughs> Hadi gidelim. Grup çalışmasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ekip arkadaşım geldi sonunda. Güneş Hanım teşrif edebildi. <laughs>
Aa, öyle deme ama.
Şimdi grup çalışmasına geçiyoruz. Bakalım neler yapacağız. İnşallah projeye bir şeyler katabiliriz bugün.
Umarım.
Umarım. <laughs> Ve ikinci günden herkese merhabalar. Ee, uyandık sabahın körü. Ya sabahın körü dediğimde yedi buçuk sekiz gibi bir e, saatteyiz şu an. Yoga yapacağız. Yogaya gidiyoruz şimdi.
İki insan eşleşirse harika olur. Tanımıyoruz değil mi? Şimdi şöyle yapacağız. Arkadaşım gözlerini kapatıyor. Çok güzel. Ve gözlerini hiç açmıyor. Arkasındayım. Ellerimi omuzlarına koydum. Ve burnundan derin bir nefes al. Verirken başını ellerine doğru yavaşça eğ. Kalbine doğru, kendine doğru. Namaste. Teşekkür ederim. Namaste herkese.
Verimli bir gün. <laughs> Kestik. İkinci günün kahvaltısından herkese merhabalar. Yine her şeyi birbirine karıştırdık. Arada park olduğunu iddia ediyor ama yok. <laughs> O da doldurmuş her şeyi. Şuraya bak, bunları satacak çıkışta. <laughs> Harika bir sunum ve harika bir içecek ayarladık kendimize. Afiyet olsun bebek düşer.
Arkadaşlar bence herkesin en güzel kokteyldi.
Afiyet olsun.
Herkes kendisi emek verdi, kendisi yaptı. Tekrardan ellerinize sağlık, afiyet olsun.
Severim var içim içimden taşar oldu. Altınımı buldum ben tüm benim günüm beni tutmayın. Yeni güne sevinim var içim içimden taşar oldu. Adamımı buldum ben, mutluluk yakın, yarından yakın. Kandırdım yarim sonunda çılgın sözlerle kandırdım seni bir daha sorma.
Evet arkadaşlar, saat iki ya da ikiyi geçti, bilmiyorum, tam emin değilim o konuda. Ama kutlamadan geldik, çok yorgunuz. Gerçekten inanılmaz eğlendik. Bayağı eğlendik, tüm böyle artık stresi, şehrin stresini, kurumsal hayatın stresini hepsini attığımıza inanıyorum. Ee, çok yorulduk. Yarına güzel bir sabahın bizi beklediğine eminim. Uykuya çok <laughs> ihtiyacım var. Bu videoyu da devamını size belirtmek adına çekmeyi atladığımı fark ettim. O yüzden çekiyorum şimdi. Yarın son günümüz, oteldeki son günümüz, programdaki son günümüz, buradaki son günümüz olacak. Bakalım yarın nasıl geçecek ve kapanış yaptıktan sonra da ver elini İstanbul. Günaydınlar. Üçüncü günden ve son günden herkese merhaba. Ee, sabah nasıl kalktık hiç hatırlamıyoruz. O kadar yorulmuştuk ki günün yorgunluğu. Koştur koştur kahvaltıya geldik. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Ardından fotoğraf çekimine gireceğiz. Ee, grupça aslında fotoğraf çekilmek istiyoruz. İnşallah yetişiriz bakalım.
Ve üç gün boyunca bana eşlik eden bebek ve güzeller güzeli Güneş. <laughs> O olmasaydı gerçekten tadı tuzu olmazdı. Bayağı eğlendik sayesinde.
<laughs> Evet. Efsane eğlendik ama şu an çok yorgunum.
Çok iyiydi.
Uyumak istiyorum. Bütün yol boyunca uyuyacağım.
<laughs> Ve yol arkadaşım olacak kendisi.
Uyandırma beni.
Ta buradan Avcılar'a kadar birlikte gideceğiz. Böyle, bu da böyle bir anı. Hazırlandık, eşyalarımız, bavullarımız hazır. Birazdan çıkışımızı da vereceğiz. Sonra ver elini İstanbul, güle güle Sakarya. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çok sevgiler, selamlar, öpücükler. Hoşça kalın.